Merhabalar. Bugün yeni bir derste yine beraberiz. Bugün iki tane güzel akor öğreneceğiz. Bu iki akorla da iki tane şarkı çalacağız. Birinci şarkımız Duman'ın çok sevdiğim şarkısı Aman Aman şarkısı. Çok kolay iki tane basit bir akorla muazzam güzel bir şarkı yapmış. Bunu da beraber öğrenmiş olacağız. Diğer şarkımız da Ogün Şanlısoy'dan Saydım şarkısı. Bu üç tane akorla çalınıyor normalde ama ben size bugün iki tanesini göstereceğim. Belki üçüncü akorda gösterebilirim, evet. E, zamanımız yeterse tabii. E, başlayalım.
İlk akorumuz Mi minör akoru. Mi akorumuz ve Re akorumuzla çalacağız. Ee, Aman Aman şarkısını. Ee, biz notaları harflerle adlandırıyoruz e, esasında. E, Mi notası E harfiyle, Re notası e, D harfiyle e, gösteriliyor. E, İlk notamız Mi minör akoru. İlerleyen derslerde de işte akorların nasıl oluştuğu. Bu arada akor iki ve en az üç sesin bir arada oluşmasıyla meydana gelir. Bir arada çalınma akorları oluşturur. Akorlara bunlardan bahsediyoruz. Tane tane çalım, tek tek çalım, ardın sıra tek tek çalıma da arpej diyoruz. Çok kısa gösteriyorum. Bu bir akordur. Bu ise arpejdir. Şarkımıza gelecek olursak ilk akorumuz Mi minör akoru. Öncelikle sol elimizde önce e, ikinci parmakla başlıyorum. E, ikinci parmağım ikinci perdede beşinci tele yerleştiriyorum. Daha sonra üçüncü parmağımı da onun hemen altındaki tele yerleştiriyorum. Yani üçüncü parmağım ikinci perdede bir, iki, ikinci perdede dördüncü telde. Bastığımızda bu mi minör akoru oluyor. Yani E M oluyor. E, mi, küçük m ise minör. Şimdi de re akorunu göstereceğim. Bizim için bir, iki, üç parmağımız yeterli oluyor. Öncelikle şu iki parmağımızla konuşacağız. bir ve iki. İkinci parmağımızı ikinci, te, ikinci perdede e, birinci tele yerleştiriyoruz görüldüğü gibi. Birinci perde ve ikinci perde. Biz ikinci perdeye yerleştiriyoruz. Birinci parmağımızı birinci tel değil, ikinci tel değil, üçüncü tele ikinci perdeye yerleştiriyoruz. Yani iki üstüne, ilk yerleştirdiğimiz parmağımızın iki üstüne yerleştiriyoruz. Daha sonra üçüncü parmağımız ise Üçüncü perdeye ikinci tele yerleştirmemiz lazım. Biz bunları birinci tel ve üçüncü tele yerleştirdik. Üçüncü parmağımızı ise aradaki tele yerleştirmemiz gerekiyor. Perdemiz de üçüncü perde. Görseldeki parmakları takip ederseniz yerleştirmeniz sizin de kolay olacaktır. Tekrar gösteriyorum. Birinci tel, ikinci perde. Üçüncü tel, ikinci perde. Bu da üçüncü perde, ikinci tel. Re majör akorumuz, yani D. Şimdi şarkımıza gelecek olursak, şarkıda ilk önce mi minör akoruyla başlıyor. E, ritmimizde aşağı, aşağı, yukarı, yukarı, aşağı olacak. Bunu zaman içerisinde oturtmak gerekiyor. İlk etapta tek bir e, vuruşla yapabilirsiniz. Yani nasıl? Nereye gider? Başını alıp sorarsın. Kim bilir? Durmadan nasıl susarsın gibi. E diğeri de şöyle olacak. Nereye gider? Başını alıp sorarsın gibi. Şimdi başlayalım. Şimdi şarkımızda nereye gider? Başını e, durumuna kadar, kelimelerine kadar e, mi minör yazıyor. E, mi minör yazısına da E M'yi ilk gösterdiğimiz akoru basacağız. Bunun ilk introsu var mı? O introlara önümüzdeki derslerde ya da müsait olduğumuz zaman da yine gösteririm. Ee, biz ana temayı öğrenmemiz gerekir şimdilik. Ee, nereye gider başını e, cümlesinin yarısına kadar mi minör basmamız gerekiyor. Nereye gider başını dedikten sonra alıp e, kelimesine geçerken hemen orada söze geçer geçmez re, re majörü basmamız gerekiyor. Alıp sorarsın. Tekrardan mi minör. Kim bilir durmadan nasıl, nasıl da hemen re majörü yapıştırmamız gerekiyor. Susarsın bilmeden boşuna alıp, alıp da re majör tutarsın, su gibi akıp geçer zaman.
Gezdin tozdun aman aman aman. Gezdin tozdundaki bu gezdin tozdun. Orada D'ye yakın e, basmamız lazım. Tozdundaki D'ye yakın akor basmamız lazım ama hiç fark etmez. Önce gezdin tozdun aman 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 olması gerekiyor. Bunu erken ya da geç e, yapmanız size bir şey kaybettirmez. E, zaman içinde kısa kısa öğreneceksiniz. E, oturtacaksınız kafanızda. Çok kısa burayı yine tekrarlayalım. Ya da ikinci satırdan başlayalım. Siz sazdın sözdün aman aman aman, giderek üzdün bizi zaman. Burada tekrar mi'ye düşüyor. Tekrarlıyoruz burayı aynı zamanda. Giderek üzdün bizi zaman gibi devam edebilirsiniz. Anakarat kısmını ve e, ikinci e, dizisini de e, çalabilirsiniz. Bugün iki tane akor öğreneceğiz demiştik. Birisi mi minör, diğerisi re majör. Bu iki akora güzelce çalışmamız gerekiyor. Bir diğer şarkımız ise e, Ogün Şanlısoy'dan e, Saydım. Aynı ritimle devam ediyor. Bu arada sağ elimizde aşağı iterken dört parmakla itebiliriz. Tek parmakla, işaret parmağımızla, yani hangi parmağımızdı bu? İ parmağımız, P, I, M, A diye adlandırdığımız parmaklarımızla. İ parmağımızla aşağı itebilirsiniz. Şöyle. Bir de e, yukarı çıkarken, çekerken yukarı doğru P parmağımızla çekeceğiz. Yani şu. Mi basalım. Ya da dört parmakla. Çalarken istediğiniz tarzda çalabilirsiniz. Size bırakıyorum. E, Saydım şarkısına geçelim. Bunda da yine e, çoğunluğu mi minör ve re majörle devam ediyor. Mi minör, re majör. Daha sonra e, küçük bir yerde la minör akoru basılıyor. Mi minörün aslında e, pozisyon olarak aynısı, hemen alta geçerek yapıyoruz. Bunu da hemen çok kısa gösteriyorum. Önce mi minör bastık. Mi minör basmayı artık biliyoruz nasıl basılacağını. Mi minör, E M yani. La'ya geçtiğimizde, la minör akoruna geçtiğimizde şu parmaklarımızı hiç ayırmadan bir tel aşağı iniyoruz. Yani parmaklarımızın sırasını söylüyorum. İkinci parmağımız bu sefer beşte değil dörtte. Dördüncü tel ikinci perdedeyiz. Üçüncü parmağımız üçüncü telde ikinci perdedeyiz. Yine hemen altına yerleştiriyoruz. Burada birinci parmağımız devreye giriyor. Birinci parmağımız da bir, iki, Hemen yerleştiriyoruz. Birinci tel değil, ikinci teldeyiz. Birinci perdedeyiz. Bu da La minör e, akorumuz. Yani Mi minör, La minör akorumuzu görmüş olduk. Şimdi şarkıya geçecek olursak. Geceler boyu sesine uyandım. Burada geceler boyu sesine uyandım. Burada tam e, oturmuş e, kelime başlarıyla akorlar. E, aralarında ya da üçüncü e, harfinde başlamıyor. Geceler boyu. Diğer akorumuz hemen re. Sesine uyandım, sen sandım, ellere uzandım. Sana değil kendime kızardım ben. Sen giderken. Burada son cümlede sana değil kendime kızardım ben. Ben de bu sefer la'ya geçmiş olacağız. La minör akorunu basacağız. Ondan sonra tekrar mi'den devam ediyoruz. Mi minör akoru. Aramadım ama elim gitti telefona. Soramadım ama kalbim yine yan yana. Saramadım o belinden bir daha. Sen giderken saydım kaç gün oldu. Saydım kaç gece doldu. Saydım her gün aynı dön. Dön istersen. Burada da karatta mi basacağız. Ondan sonra re basacağız. Mi basacağız. Bunun ilk introsu da böyle devam ediyor. Mi basacağız. İkinci satırdayım. Her gün aynı. Bu sefer la dön. Dön istersen dön. Bu şarkımızı böyle bitirebiliriz. Hızlı bir giriş oldu. Ee, bolca çalışma sizin için. Ee, şarkılarımız böyle. Ee, şarkılarımızı iyi çalışmamız gerekiyor. Akorlarımızı, akorlarımızı iyi çalışmamız gerekiyor. Akor yerlerini iyi aklımızda tutmamız gerekiyor. Bugün üç tane akor hızlıca öğrendik. La'yı çok düşünmüyordum öğretmenim ama güzel oldu. La'yı da öğrenmiş olduk, La minör akorunu. Ee, ilerleyen derslerde akorların nasıl oluştuğunu sizlere paylaşacağım. Ee, öğreneceğiz ee, bir şekilde e, ifade edeceğiz bunları. Ee, çalışmaya devam. Ee, çalıştıkça kendimizi e, iler, ileriye atacağız. E, bir sonraki derste yine e, görüşeceğiz. Hoşça kalın, dikkat edin kendinize.